Evet. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ahmet Ziya Editing diye bir kanalı izleyeceğiz. Bazı YouTuber'lardan görmüşsünüzdür belki. Ee, bu kanal arkadaşlar boktan editler yapıyor. Montajlar yapıyor. Öyle montaj olmaz olsun. Neyse. Ee, bakın. Şu, önce bir şuraya bakalım. Banner zaten your name değil, direkt banner'ı e, koymuş. Yani direkt hiçbir şey yapmadan direkt koymuş. Hani bir şey yaptı diyeceğim, tamam. Bir şey yaptı diyeceğim, onu da yapmadı. Ondan sonra şuradaki öne çıkan kanallar Muro Edit, Rıfkı Editing, Ersin Editing, Hilmi Edits, Edits, Edit diyor o da, neyse. Şimdi gelin bir videolarına bakalım. Ben seyrediyordum hatta. Hmm, en baştan başlayalım. Evet. Hı hı, anladım hocam. Buna bir şey oluyor. Yok, olmuyor. Ee, arkadaşlar şimdi şimdi en, e, en son attığına bakalım. Böyle sırayla gidelim. Ne oluyor lan?
Beyler demiyorlar.
Hazır mıyız?
Kızar mıyız? Anladım hocam. Ne oluyor?
Ahmet Edit. Süper disi bu amgoyam.
Ne, ne yazıyor?
Ersin Karsim sıra sen.
Ersin, Erzin, Erzin Kardis, Kırdisim sıra sınada. Anladım hocam. <laughs> Abi bunlar psikopata bağlamışlar ya. Video yüklensin. Buradan T T, T T net değil. Türk Telekomcuların A M K. İnternetim çok hızlı.
Sıra sende. Ortam yandı Ersin.
Ortam yandı.
Aynen o yıl Ahmet Kardzım.
<laughs>
Uzun süreden sonra.
O ne lan? Hile mi o? <laughs> Hile ise nasıl havaya atıyor acaba, merak ediyorum. Anladım hocam.
E şu kesintisiz izleyemiyoruz yani değil mi? Uçtu gitti bu.
Ben yaptım diye çalmayın amınıza la okuyam şerefsiz misiniz? Bu video Ahmet C Edits ve Ersin Edits'e aittir.
Anladım hocam. <laughs> Abi bunlar harbi değişik ya.
Hazır mıyız?
Lost'u mu açtım lan?
Ersin.
Anan Lost. İkili video Ahmet Erzin anladım.
Mister Hot like fire. Yeah. Yo, yo te
Bir şey diyeyim mi? Bunlar bence şey yapmış. Ee, tanınmıyor zaten böyle. Ee, telefonun galerisinde durur ya fotoğraflar. Öyle durur gibi yapmış. Ondan sonra bir iki YouTuber bunları şey yapınca, videosunu çekince o herkes böyle böyle
Hazır mıyız?
kızar mı?
Ersin Edit.
Ay. Ersin Edit'le birlikte dual, dualledik. Bence çok güzel oldu. <laughs> Special tuvalet. Ahmet Erzin. Bir de şuna bakalım.
Hazırız. Parti Hard. Bu.
Okudum internet. Videonun ilerleyişe bak, bu ne böyle? Benim videom mu hızlı? Yo. Ne yazıyordu? yüzde elli Ahmet, yüzde elli Ersin. Thanks for watching. Bu güzele benziyor bakalım.
Hazır mıyız? Ersin Edit.
Hızar mıyız? İzlemiştik bunu. Hızar mıyız arkadaşlar? Sonu Vegas.
Ben yalnızca amcayım insan bir
Ama bu koyam yazıyorlar evde.
senden Allah razı olsun inşallah.
Oş. Hı hı. Tamam. Üç kaldı. Bak adamlar güzel şey yapıyor aslında. Üç duvar arkası. Baksana adamlar güzel edit yapıyor aslında. İyi gene oyun görünüyor burada. Nereden nereye o kadar şey çok bozmuş seni. <laughs> Reis Ersin ile yapma, tek yapınca iyi oluyor. Oyun gözüküyor. Niye düzgün yaptın amına kodumun çocuğu ya. Adam babası yok Allah aşkına. <laughs> Abi. Of. Tamam. Anladım hocam. Şimdi ben prim yapacağım. yedi üç dakikalık bir video açayım onu. Harry Potter'ı inceliyoruz.
Hepinize selamlar dostlar. Intro intro almıyorum çünkü bugün kendimin çok pişman olacağı bir şey yaptım. Öncelikle bu video içinde bir kesit göreceksiniz. Eğer bakın, eğer kilomla veya memelerimle dalga geçerseniz adresinizi bulurum ve oyuncak tanıtımı yaptığım videodaki oyuncakları tek tek poponuza sokarım. Neyse, bugün oyuncak kanallarını inceleyeceğiz. Şimdi oyuncak kanalları denince aklıma direkt Spider-Man kostümü giymiş otuz otuz beş yaşlarında kıllı mıllı bir baba ve hayatta tek eğlencesi evde dantel yapıp perşembe pazarından domates mıncıklayan teyzeler aklıma geliyor. Bu videoları çocuklar izliyor ve milyonlarca görüntüleme alıyor. Ve milyonlarca görüntüleme aldığı için bu videoların ardı arkası kesilmiyor ve trendlerde
Evet. Anladım hocam. Clickbait. Clickbait yapalım biz de o zaman. Bir dakika, şimdi sekiz dakika mı? Son dakika haberlerine bakalım. Minik Ceylin'le ne ortaya çıktı? Cebimde otuz lira var. Oo beyler sakin olun. Tamam. yirmi lira borç için öldürürüm. beş yüz liralık borç için mi? Aga şu kızı beş yüz lira için öldürür. Hangi manyak yapar bunu? Oha. Şu şu doçent alın idam edilmiyor. Kız için kötü kadın imajı çizen bunun kızı bu muymuş? Neyse. yirmi üç müebbet o.
Madenden. Ha. Fransa'da her yıl yükselen payla kum, kumulunun sırrı. Yükseliyor muymuş? Aa, iyiymiş. dokuz öğrencileri. Abi, ıy, midem bulandı ya. Kızı görünce tamam neyse dedim de erkek mayosu giymiş. Iy, ıy. Abi midem kalktı abi. Yaş öncesi T S K'da kritik değişiklik. Bir FETÖ tedbir daha alındı. Mahallenin muhtarlarının şirini bambaşka bir hayat yaşıyor. Nasıl yani? Neyse. Yani zengin sanıyoruz ama zengin değiller. Bu kimmiş ki? Bu kim lan? Hı. Bu adamı tanıyorum. Bu da oyuncu. Ha. İşte her Oğlu mu? Abi bu kim? iki üç tane fotoğrafta o çocuk var. Bu kadın oyuncu galiba. Ha, bir tane Somali çocuğa falan bakıyor büyük ihtimal. Varisli damarlar. Evet arkadaşlar, herkese benden bir varisli damar. on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.